Sevgili arkadaşlarım, bugün Hunların, Asya Hunlarının yani Xiongnu döneminde alınan sıradan halka ait genetik yapıyı izliyorsunuz. Beraber inceleyeceğiz. G25 stüdyosunda biz de bakacağız. Bakalım bugünkü Anadolu'da yaşayan Türklerle Demir Çağı'nda oralarda yaşayan atalarımızın Xiongnu denilen Hunların genetik benzerliği var mı? Evet, bu DNA Genix'in kendi yapmış olduğu ve yakınlık derecelerini veren G25 analizleri sonucunda kimlere yakın olduğunu burada net bir şekilde görüyorsunuz. G25 koordinatlarını burada görmektesiniz ve bu sistemin bize izin verdiği şekilde G25 stüdyosunda direkt inceleyeceğiz. Neolitik çiftçiler, Anadolu Neolitik çiftçileri de olabilir arkadaşlar. Bereketli Hilal'den çıkan %29. Ana dediğimiz Antik Asyalılar arkadaşlar. Antik Kuzey Asyalılar %27 oranında. VSH dediğimiz Western Steppe Herders'lar, yani Western Steppe Avrupalıların olduğu Batı çobanları ve Avrupalı Hunter Gatherer. Biliyorsunuz VSH Avrupalıların şu anki sahip olduğu genlerin büyük kısmına sahip ama esas I2, I1 gibi haplogruplara sahip olan erkek gruplarından olan kişiler ve bu kişinin haplogrubunu da size incelediğimizi söyleyeyim. J. Evet, J2 haplo grubu var arkadaşlar burada. Sizin için en yakın derece olacak şekilde aldım. En yakın olacak da 0.5 ve tarım havzası gördüğünüz gibi tarım havzası Sincan, Uygur Özerk bölgesinde bulunan bir kısım Sarmat, Hatan, Hotan Sakası, Kuzey Kafkasyalı, ilginç bir şekilde Swat Valley yani Hindistan Yarımadası'yla da alakalı genleri veriyor. Sonuçta insanların daha yeni birbirinden ayrılmış olduğu dönemlerde. Ve en çok kime benziyor? Tian Shan sakalarına ya da arkadaşlar Kuzey Kafkasyalılara. Yaz kültürü evet İranik kültürlere ait ve yine Türkik Tian Shan sakalar veriyor. Kuzey Kafkasyalı tarım havzası verirse Kuzey Kafkasyalı karışım veriyor. Burada daha önceki yayınlarda 6000 yıllık Orta Asya'nın dinamik genetik yapısını incelediğimiz bir yabancı makalede çok önemli bir yayındır. Görmüş olduğunuz gibi halk arasında Batı Avrasya ve Doğu Avrasya arasında bir karışım geçirgenlik var ve Kuzey Kafkasya %41, Sibirya'sı %16, South Güney Orta Asya'sı Jat halkı biliyorsunuz Hindistan bölgelerinde ve işte büyük yüksek dağ kütlelerinde olan yerlerde yaşıyorlar ve gördüğünüz gibi Kuzey Kafkasyalı da verebiliyor ya da Yukagir gibi Sibirya halklarını da yakın şekilde veriyor. Yine Family Tree DNA'ya göre yaparsak Orta Doğulu bile veriyor, İranlı, Sibiryalısı yüksek ve burada da gördüğün gibi Pakistanlı, Ya da İranlı veya işte hepsinde Mazradani verirse de %50 de Sibirya bağlantısı vermiş oluyor arkadaşlar. Yine biz bunu Markiz'in yaptığı G25 şeyine göre yaparsak Tacikistan Taciklerine, Pamir'de yaşayan Sarıkolilere, bunlar Türkmenler arasında Türkmen kabilesi gibi, Tacikler arasında Tacik gibi geziyor. Benzerliği var. Yine burada birinci olarak en yakın olarak Tacik Ayni'ye, daha sonra Kafkasya'da yaşayan Avarlara, Şor dediğimiz dağda yaşayan Şorlara, Türk halkı bunlar. Burada Udmurt, Bresermen falan hepsi Uralik ya da Sibirya bölgelerinde yaşayan Ural Altay ailesinin dilini konuşan insanlara ait kişiler ve burada da Tacik'le ya da Kuzey Kafkasyalıların karışımı ya da Tatar, Lipka, Tadar, Kazan karışımısın diyor. Görmüş olduğunuz gibi burada Türklerin ana yani Slab Grave'den çıktıktan sonra Sagluyuk, Çatman ve Andronova ardılı bazı gruplarla, Sintaşlar'ın da katılımıyla, bazı bölgelerde BMAC'nin katılımıyla yaz kültürünün çıkışını görüyoruz ve bugün Türkmenlere benziyor. Yine 2024 yılının yapılan düzenlemesiyle Türkmenlere ve Pamir'i Sarıkolu, yani Türklerin de Türkmenistan'da da Sarıkollarını Türkmen kabilesi kabul ediyorlar. Yine aynı şekilde Kumuk veya Türkmen Özbekistan gibi Anadolu Türklerine yakın ve Türkmenle Tacik karışımı, Türkmenle Özbekistan'da yaşayan Türkmenle hep Tacik karışımını veriyor. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi Marquez'in G20 stüdyosundan tekrar 11 bin kişinin aldığı bir popülasyon analizi de vardı. Orta Asya'nın İranik Tacikler var. Kuzey Kafkasyalı Avarlar var. Orta Asyalı İranik Tacikler var. Hakasyalı Kızıllar var. Bu Hakaslar aslında gerçek Kırgızlar arkadaşlar, biliyorsunuz. Kırgızistan'daki Türklerden Kırgız adı verilmeden önce esas onlara deniyordu. Hep Kuzey Kafkasyalı ve Türk veriyor ya da Tacik ya da Türk veriyor. En yakın şeyi de yine Taciklere yakın. Yine arkadaşlar MyHeritage'e benzer yaparsanız Batı Asyalı %47 çıkıyor gördüğünüz gibi. Orta Asya %36, Güney Asya'sı %9 ve ikili Oracle karşılaştırmalı yaparsak Batı Avrasyalı, Kafkasyalı ve Orta Asyalı Başkurt karışımı veriyor. Bu normal bir birey, bu çok süslü olmayan kurgan tipi mezarların kenarında katılımcı, yani halktan sıradan bir kişinin olan ve demir çağında gömülmüş olan ve hepsi DNA'ların makalelerde yayınlanmış kişiler ve en çok kimlere yakın olduklarını yine burada Türkmenlere vesaire, yani Türklerin de aslında Anadolu'ya gelen Türkmenlerin de benzerliğinin aslında ta oradan Batı Avrasya, Doğu Avrasya karışımının başladığını ve Türk İş Aksaray'ı görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi Türk İş Aksaray, bu işte Türkiye'deki insanlarla bunların geçerliliği var mı? Evet, Moğolistan'da erken Türkik %12.6, Hunların Early Sicilya, İskit ve Sibirya karışımı Sikito-Sibiryan var.
Yine Türkmen Özbekistan var. Türk İş Aksaray var. Görmüş olduğunuz gibi. Abu Santer yine Sincan'da Q1 haplogrup QM378'lerin Japanlarda var.